Değerli takipçiler ve değerli aboneler. Evet sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. <clears throat> Evet arkadaşlar, <clears throat> öksürüğüm maalesef hala geçmedi. Böyle bir bir haftadır bununla savaşıyorum yani. Bir hastalık şeyidir. Bahar galiba gribi diye düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili oğlaklar, açılımı yapıyorum. Kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Evet sevgili oğlaklar, bu hafta çok değişik bir hafta. Evet, enteresan bir haftadayız sevgili oğlaklar. Şimdi sizin hem karşıt burcunuzda bir tutulma gerçekleşti ve bu tutulmanın ardından da tabii ki <clears throat> size ilgili birçok